Hani domuzu nasıl ettin hani?
Lan çıkıverdi, geldik patlattık.
Siz de gelseydiniz ben ta önüne alacaktım vallahi, kaçırdık.
Avcılar rastgele ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Geli Başkan nasıl geçti avcılık?
İyi geçti, iyi geçti.
İki tane domuz vardı zaten. Üçü, birini vurduk.
Çatırık vuramadı ya.
Ya lan vurdum ben o birini, yıktım derenin içine daldı. Hacı Mehmet'ten çekmenin önünde.
O da tam yakındayız domuz bunlar.
Domuz ağır oluyor, onun için getiremedik yani.
Oraya böyle çıkartamadık enişte domuz.
Farkına varamadın mı domuzun lan?
Şey görüyor musun?
Domuzu gördü o. Görsel edecek domuzu. Bunu bu zaten o şey verdiydim ben buna. Altı numara.
Ya şuradaki tavşana ne demeli?
Tavşana bakma. Tavşan, tavşan şurada yatıyormuş, biz ellemedik ki. Tüfeğe patladınca tavşan.
Fişeğiyle beraber gitmemiş ya.
Gitmemiş işte.
Patlattın mı?
Aslında o domuzu alırdık biz isteseydik, hepimiz bir olsaydık. Domuzu bedavaya
Geleydin o domuzu vuruyduk bak.
Nasıl baktı indireydim ben bunu.
on altı mı senin? Ya.
Domuz hem bir de valla iki yüz kilodan aşağı değil.
İyi iyi domuzlar.
He.
İçine bir de tüfek iyi gider sesi.
Nelere gittiniz bakalım avcılar?
Valla ta minarelikten çıktık.
Orta burundan dolandık.
Orta burundan doğru dolandık geldik. Orada orta burundan bir tane domuz çıktı. Ali iki el atlattı, patlattı. Ben öte yandan dolandım önüne ama arkadaşlar olmayınca ben de önünü kesmedim. Mecbur kaldım, ben de bunlara uymak zorunda kaldık yani. O şekilde dolandık geldik Sarıcı'ya.
Bizim tarasından dolandık. Bir tane vurduk getiremedik. Koyverdik oraya mecbur.
Nasıl?
Bir tanesini vurduk orada.
Yani avcı yalanı falan olmasın?
Yok canım, ne diyor ya? Yalandan ne alakası?
Domuz yani.
Ha, domuz, Domuz.
Domuz tabii canım. Tavşana gitmedik ki, tavşana boş yani.
Tavşan bitti.
Öyle mi Gili Başkan?
Yasak.
Yasak.
Tavşan yasak.
Hep sertifikalı avcı.
Domuz.
Değil mi başkan?
Domuz.
Domuz serbest.
Evet, avcılardan bir görüş alalım bakalım ya. Osman nasıl geçti?
Vallahi bizim yüzümüzde serçe bile çıkmadı. Bunlar biliyor işi.
Biliyorlar öyle mi?
Ya.
Evet Ersin.
Hocam Talas falan gezdik, dolandık, hiçbir şey göremedik. Bir tavşan kalktı. Onu arkadaş attı, vurdu.
Vurdu mu?
Vurdu hocam.
Aferin ya.
Tavşanın yasak olduğunu bilmiyor musunuz da?
Evet Ali'ciğim, demek sen mi attın ya?
Vallahi hocam bir domuz kalktı, vuramadım yani. Vurdum da saçma hocam, edemedim yani. Kurşunu vurdum.
Öyle mi?
Evet.
Hayır olsun bakalım ya, açık göz.
Hocam bende bir şey yok.
Öyle mi?
Koyduğumuz fişekleri geri çıkarttık aynı.
Öyle mi? Hacı mıydın yoksa ya diyeceğim ama tüfek de var ya.
Şimdi hocam bir de çay faslı buyurun.
Evet. Zalim avcı nasıl geçti avcılık?
Hocam ben doğal olarak can yakmayı sevmediğim için öylesine gittim geldim arkadaşlar işte.
Öyle mi? Yani sen e, aynı zamanda doğa şeysin.
Tabii. Koruma.
Öyle mi?
Tabii.
Evet.
Alakası yok.
Hayvan düşmanı olduğumuz kadar evcil hayvanlarımız da vardır.
Evet.
Güvercin de besleriz. Tavşan da besledik.
Evet, çok güzel.
Tabii can yakmayı zamanı yeri geldi.
Çok güzel. Ahmetciğim tüfeği emniyete mi alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Emniyette hocam şu anda tamam. Yani mecburisin yani.
Şey atlamış. Merdiven
Şeyin gereği tüfeklerinizi her zaman için boş tutacaksınız. Topluluğa geldiğimizde tüfeklerimiz boş duracak. Emniyette olacak yani, emniyette de kontrol edeceksiniz.
Tüfeklerinizin boş olduğundan emin olacaksınız. Ondan sonra aracımıza bineceğiz. Ama şu anda çay içeceğiz.
Öyle.
Yemek yiyeceğiz.
Şu anda bir yemek faslınız var değil mi?
Yemek faslımız var. Biz yedik ya ama arkadaşlar geç kaldığı için onlar yiyecek şimdi yemeklerini çayla beraber.
İnş İnşallah. İnşallah.
Beraber olacağız şimdi birazdan.
Tamam oldu. Hadi görüşelim bakalım.